Bildiğim kadarıyla daha önceden ne giyeceksen, nasıl bir pankartla çıkacaksan bildirmen gerekiyor. Bu niye düne kaldı?
Orada belli bir sınır koyuldu ama mecbur da kabul etmek zorundalar. İçinde gerçeği bu. Hani seve seve gitmek durumunda kaldılar.
Gidecektin İzmir'de, Ankara'da, Samsun'da bu maçı oynatacaktın. Bir taraf yanlış bir taç atışıyla maçı 1-0 kazanacaktı.
Sonra hakeme saldıracaklardı böyle cart cart cart.
Biz de bir hafta bunu konuşacaktık.
Baş sorumlunun akıbeti ne olacak?
Mehmet gidecek, Ahmet gelecek. Değişen hiçbir şey olmayacak.
Büyük tatlı.
<laughs> Ahmet Büyüktatlı.
Ahmet Büyüktatlı gelecek yerine yani. <laughs> Yani büyük bir fırsatı kaçırdığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Geçen sene güzel bir kadro kurdun. İyi bir omurga oturttun takıma. Ama bu omurgayı koruyamadığını düşünüyorum.
Fenerbahçe güçlü bir rakip oldu bu sene Galatasaray'ın karşısında ve zaten iki takımın ilerideki performansı, yani puan tablosunda yukarıdaki iki takım dışında da çok da bir takım konuşamıyorsun sanırım.
Ne oldu lan? Bana söyleyecek.
Beşiktaşlardan tepki geldi sanırım.
<laughs> Beşiktaşlar'a tepki geldi. Herkese merhabalar. Futbol Arena'ya hoş geldiniz. PAF Takım programında Futbol Arena'nın arka yüzü olarak sizlere futbol gündemini anlatacağız. İki kurgucu bir reji olarak bahçe sohbetlerimizi kamera önüne taşıyalım dedik ve Doğaç ve Mert'le buluştuk. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Enteresanmış burada oturup konuşmaya çalışmak.
Kötüymüş ya.
Ya farklı bir his tabii kamera arkasından gelince burada farklı bir his.
Değil mi? O zaman başlayalım direkt dünkü muhabbetle başlayalım. En sıcak, en taze, en hararetli konu.
Abi yani dünkü muhabbet ama aslında dünden öncesine dayanan bir muhabbet. Yani dün biz artık son noktasını gördük işin. Orada kulüpler bir rest çekti. Ama bence tartışılması gereken konu bu ne kadarlık bir mevzu. Ya dün neden patladı bu? Bildiğim kadarıyla daha önceden ne giyeceksen, nasıl bir pankartla çıkacaksan veya nasıl bir tişörtle çıkacaksan bildirmen gerekiyor bunu. Bu niye düne kaldı?
Ya bilmiyoruz, belki TFF kulüpleri ikna etmek için hani bunları kulüplere söylememiş olabilir. Belki Suudi Arabistan gerçekten böyle bir şey istedi. Yani dedi ki Atatürk pankartı falan yok, olmayacak. Hani hiçbir şekilde bana göre siyasi bir şey değil ama onlara göre siyasi olan bir şey diye adlandırdılar.
Evet.
Olmayacak denildi. Ama zaten Fenerbahçe ve Galatasaray'ın buna karşı olduğu biliniyor. İkisi de divan kurullarında açıklamalarını yaptı. Hem Dursun Özbek hem Ali Koç daha öncesinde.
Niye gidildi o zaman?
Ya o başka bir sebeplere dayanıyor şimdi. Orada belli bir sınır koyuldu ama mecbur da kabul etmek zorundalar. İçinde gerçeği bu. Hani seve seve gitmek durumunda kaldılar. <laughs> Başka türlü olmuyor.
Ama gerek sosyal medya baskısı, gerek basın baskısı, gerek de kulüplerden gelen baskı demek ki yeterli olamadı ki Suudi Arabistan'da yapılmaya karar verildi.
Ya zaten sosyal medyadan ve taraftardan baskı gelmesi acaba kulüpler karşı.
Twitter olmasaydı maç oynanırdı bence.
Değil mi? Tabii yani çok büyük ihtimal çünkü zaten saat 2'de tartışma başladı dün.
Tabii.
Hani oynanacak mı oynanmayacak mı bir yasaklar var, izin de çok garip bir mevzu zaten. İzin verilmiyor, o yüzden hani maça çıkmayacağız dendi. Sonra federasyon dezenformasyon, bu haberler gerçeği yansıtmıyor ve çıkılacak dendi.
Ne kadar güzel açıklama. Ha, gerçekten gerçeği yansıtmıyormuş.
Nereden bakarsan tut rezalet bir süreç aslında.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya en başta oynanmaması gerektiğini düşünüyordum zaten. Gidecektin İzmir'de, Ankara'da, Samsun'da bu maçı oynatacaktın. Bir taraf yanlış bir taç atışıyla maçı 1-0 kazanacaktı.
O hakeme saldıracaklardı böyle cart cart cart.
Biz de bir hafta bunu konuşacaktık yani.
Ama yine kulüplerin bence yaptığı güzel bir şeydi. Bu hiç dışarıya sızmadan bir şekilde tamam baba biz İstiklal Marşı'nı falan kabul ettiyseniz çıkmıyoruz pankart ve tişörtlerle deyip maçı oynatıp kimsenin haberi olmadan da bu iş bitebilirdi yani.
Tabii dezenformasyonda kalacaktı o zaman iş.
Hiç değilse bir duruş sergilediler.
Peki sizce tekrar Arabistan'da oynanır mı? Şaşırır mıyız böyle bir şey olsa?
Ben şaşırmam, oynatırlar yani.
Şaşırmaz.
Ne olacak?
Bence de ortada bir anlaşma var. O gelen paralar federasyona aktarıldı mı aktarılmadı mı bilinmiyor. Zaten anlaşmaya dair de hiçbir şey bilinmiyor bu arada. Yani anlaşma 5 yıllık mı? Kulüpler ne kadar bir kazanç sağlıyor? Yani bunların hepsi belli başlı araştırmacı gazetecilerin verdiği haberler.
Açıklama yapabilecekler mi peki? Türkiye'de bir hafta sonra, birkaç gün sonra.
Belki de bir anlaşma dahilinde yapılmıyor.
Yani bence geç kalındı.
Ya bence zaten toplantı ondan o kadar uzun sürdü. Maç iptal oldu denildi. Hala Dursun Özbek, Ali Koç, Mehmet Büyükekşi toplantıdaydı. Ne konuştular? Bence açıklamaların tarzını konuştular.
Evet.
Fazla ileri gitmeyelim konuştular.
Hı hı.
Başka bir açıklama olmaz yani bu saatten sonra.
Hani galyana gelmeyelim diye konuştular. Bence toplantının büyük bir kısmı zaten maçın iptali çok çok önceden belliydi. Hani bir ikna süreci olmuştur belki ama hani nasıl açıklayacağız? Biz buradan nasıl çıkacağız? Bir bu. İki, insanları çok mu galyana getirecek bir açıklama olacak? Onlar çok tartışıldı diye düşünüyorum ben. O zaman son olarak dün bütün bu şeyin yaşanmasının sebebi olan insan baş sorumlunun akıbeti ne olacak? İstifa mı edecek? Görevden mi alınacak? Devam mı edecek?
Görevden alınacak da Mehmet gidecek, Ahmet gelecek yani. Yerine değişen hiçbir şey olmayacak.
Büyük tatlı.
<laughs> Ahmet Büyüktatlar.
Ahmet Büyüktatlı gelecek yerine yani.
Evet, doğru söylüyor.
Hiçbir şey değişmeyecek. Sistemin değişmesi lazım en başta.
Nasıl değişecek sistem?
Bir kere futbol daha bağımsız olmalı bence devletten. Yani olamaz.
Olamaz.
O yüzden Mert'in de dediği gibi Ahmet gelecek, Mehmet gelecek, fark etmeyecek yani. Ama kesinlikle tabii ki bir görevden alınma veya istifa olmalı. Geç bile kalınmış bir karar.
Genel olarak ülkeyle ilgili şöyle de bir acı bir şey var. 2023 takvim yılı içerisinde biz iki kere bu ülkede Atatürk'le ilgili tartışma yaşadık. Bir Disney'de film muhabbetinden dolayı, bir de şimdi Suudi Arabistan'da Süper Kupa finalinden dolayı.
Doğru.
Halk olarak da, millet olarak da, yönetenler olarak da biraz şapkayı önümüze alıp düşünmemiz lazım. Bu ülkenin kurucusunu bu kadar her platformda, her şekilde bu kadar ağza sakız etmemek lazım, tartışmaya açmamak lazım.
Kesinlikle.
Biraz çizgiyi korumamız gerekiyor. O zaman geçiyorum. Malum Süper Lig'de yarı bitti. Neler yaşandı? Ne düşünüyorsunuz? Sen bir Galatasaraylısın. Beklentilerini karşıladı mı takım?
Ya puan olarak karşılanmış olabilir ama ortada bir oyun olduğunu düşünmüyorum Galatasaray'da. Yani büyük bir fırsatı kaçırdığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Geçen sene güzel bir kadro kurdun. İyi bir omurga oturttun takıma. Ama bu omurgayı koruyamadığını düşünüyorum. Yaptığı transferlerle. Yanlış transferler yapıp
Evet. Bozdun yani sen bunu.
evet, büyük bir fırsatı kaçırdı bence Galatasaray.
Koruyor. Yani Nelson giderdi atıyorum, Boya giderdi. Onun yerine onu kadar verimli birini alamazdın. Bu koruyamamak olurdu. Ama sen hem onları tutup hem de üstüne eklemeler yapıp orta sahada iki tane sol bekte, sağ kanatta, sol kanatta eklemeler yapıp Geçen seneyi bozdun.
Eklemeler yapıp geriye gittin yani.
Kesinlikle.
Çok da geri gitmedi. Bir mağlubiyeti, bir beraberliğim var.
Ya puan olarak geriye gitmemiş olabilir.
Öyle gözüküyor ama mesela derbiye baktığında geçen sene Galatasaray Fenerbahçe ile ilk mücadelesinde mesela orta sahada Berkan Oliveira oynamış olması lazım ve ileride de Barış Alper vardı ve sen bu maçı 3-0'lık bir galibiyet aldın.
Yani şöyle bir şey, her takımın bir zaafları vardır. Yaptığı yapamadığı şey vardır. Galatasaray'ın yapamadığı şey kapalı savunmayı açamamak. Ama kötü bir durumda değil yani. Galatasaray istediği Okan Buruk kafasındaki oyunu oynatıyor bence ya.
Şu anda hala daha orta sahada kim başlayacak belli değil. Sol kanadın kim olacak belli değil.
Bence Okan Buruk'un istediği transferleri yönetimi yapmadığını düşünüyorum.
Yönetim mi yoksa orada son günde vardı ya işte Ndombele'nin gelmesini sağlayan bir transfer mi?
Ya Vecino'yu taraftar istemedi. Sarri istemedi, bırakmadı Vecino falan yalandır bence yani. Sarri ne yapacak Vecino'yu? O kadar adam var elinde.
Ya hikaye olabilir tabii.
Yani bence de öyle, taraftar tepkisinden alınmadı.
Taraftar tepkisinden dolayı şey yapmadılar gibi geliyor bana.
Büyük bir tepki vardı. Fenerbahçe güçlü bir rakip oldu bu sene Galatasaray'ın karşısında ve zaten iki takımın ilerideki performansı, yani puan tablosunda yukarıdaki iki takım dışında da çok da bir takım konuşamıyorsun sanırım orayı zorlayabilecek, edebilecek.
Ne oldu lan? Sana sövdü.
Beşiktaşlardan tepki geldi sanırım.
<laughs> Beşiktaşlara tepki geldi.
Yani şu anda puan tablosunda yukarıya baktığımızda iki takım görebiliyoruz. O iki takım dışında da çok bir takım göremiyoruz. Maalesef Beşiktaş yaptığı hatalarla transferdeki veya genel olarak süreci yönetmekteki hatalarla o hattan biraz uzaklaştı. Fenerbahçe içinse bence asıl sınav bundan sonra başlıyor. Yani konferans liginde evet iki takımla oynayabiliyordun, ligde oynattığın oyuncuları dinlendirebiliyordun. O sana çok büyük bir artı sağlıyordu ama artık o süreçten çıktığını düşünüyorum. Yani ligdeki 11 ile en azından 1-2 değişiklikle artık yine konferans liginde olacaktır. Bence artık daha ısılacak final yolu için ve takımın da performansını orada görmek istiyor ya 11'ini.
Ya değiştirir bence.
Sence değiştirir mi hala?
Ya şampiyonluk kokusu devam ettiği sürece yapar yani.
Full 6 kişi değiştirir mi?
Birinci hedefi şampiyonluk Fenerbahçe'nin.
Evet. Ya çünkü öyle olmak istiyor.
Ligde şampiyonluk.
Konferans ligini önemsemiyor mu ki? Yönetim falan önemsiyor mu konferans ligini sence?
Ya önemsenmeli bence ya. Ama orada şöyle bir şey var. Taraftarın da ilgisinin oraya kayabilmesi muhtemel yani. İkisine birden istemek bence taraftar için çok haklı bir şey.
Çok kritik bir virajdasın. 3 gün sonra bir de konferans ligi maçı var.
Hı hı.
Beşiktaş derbisinin öncesi bilmiyorum şu anda şeyi. Beşiktaş maçının öncesinde konferans ligi geldi. Tamam, Dzeko, Tadic, İrfan, Szymański'yi oynatır mısın o maçta? Beşiktaş maçına mı saklarsın?
Beşiktaş maçına saklamam.
Ya o zaman ya nasıl saklamazsın abi?
<laughs> Beşiktaş saklayacağım bir Beşiktaş yok.
Şampiyonluğa gidiyor takım. Yapmazsa ben çok şaşırırım yani. Hele İsmail Kartal'ın kesin yapacağını düşünüyorum ya.
Yani bence
Yani İsmail Kartal kesin yapar yani.
<laughs>
Ben bir de son olarak şu hafta sonu oynanan derbideki deplasman tribünü muhabbetine bir değinmek istiyorum. Hoparlör mevzusu var orada, tuvaletler mevzusu var. Ya bu genel bir sorun. Ben Fenerbahçe stadına deplasman tribününe gittiğimde 17-18 olması lazım. İlk çıktığımız sene Poco gol atmıştı. Pisuvar yoktu tuvaletlerde, böyle Roma tuvaleti gibi tek sıra sıra geçiniyordun. Öyle bir şey vardı, gider vardı. Oraya işiyordun yani. Hani
Ayrım yoktu, o paravan yoktu.
hiçbir şey yoktu ya. Böyle 25 kişi yan yana diziliyordun.
Hiçbir şey.
İşiyordun. Sürekli deplasmana giden taraftarlara bir potansiyel suçlu gözüyle bakılıyor. Yani bunlar çok eski şeyler. Çok gereksiz muhabbetler yani. Deplasman yasağı da aynı şekilde. Sakarya Kocaeli maçı oynandı en son. Kocaeli taraftarı maça gidemedi. Olay çıkacak diye. Ama bunu sağlayacak olan oradaki insanların güvenliğini, olayın çıkmaması için önlem alacak olan kişiler bunun sorumluluğunu hiç almıyor. Siz olay çıkarıyorsunuz ve ben bunu yasaklıyorum diyor. Bu çok saçma bir zihniyet bence ya.
Dönüyoruz, dolaşıyoruz, yine aynı noktaya geliyoruz.
Önceden
Yani ya abi senin görevin korumak, bu insan, burada yaşayan, bu ülkede yaşayan insanları korumak senin görevin.
Yöneticiler.
Sen diyorsun ki olay çıkarıyorsun. O yüzden maça gelmeyeceksin. Yasaklıyorum. Niye?
kesinlikle. Yani oradaki ana muhabbet aslında olay hiç gerçekleşmeden farazi meseleleri konuşup onu önceden önlem almaya çalışmak boş.
Yani o zaman görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi de unutmayın diyerekten kapatıyorum.
Hangisi bu mu benim?